Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hocam yorumunuz nedir?
Şimdi üst üste 14 kez kazandı diyor bak. Bir kere tebrik etmek lazım. Kolay iş değil. 14 maç abi. Yani muhteşem bir rakam. Bugün eğer Jesus tartışılıyorsa Fenerbahçe için bu puan farkı oluşuyorsa bu 14 maçın etkisi vardır. Düşünsene şu anda 12 maç kazanmış olsa Jesus belki hiç konuşulmayacak.
Kafa kafaya.
Önemli bir başarı abi. İki, Galatasaray'da eksik de olsa sonuç alacak oyuncu çok.
Çok.
İşte Zaniolo, Mertens yok, giriyor. Abi işi bitiriyor. Şimdi fırsatı buluyorsun. Yani şunu diyorsun. Galatasaray gol atar kardeşim. İlla ki bir gol atar. Doğru mu? Ne kadar zorlanırsa zorlansın ki ikinci yarı çok fazla pozisyon bulmadı. Daha net pozisyonlar ilk yarı değil mi? Bugün Kasımpaşa'da en başarılı oyuncu kim desek gene Günay deriz değil mi?
Icardi'nin kafası var. Bir tane pozisyon, sağlam pozisyon.
Yani Günay'ın iyi kurtarışları var.
Günay. Evet. Mert Torreira'nın şutunu çok iyi çıkardı.
Güven veriyor. Güven veriyor. Şimdi böyle bir atmosferde uzun süredir de lig maçı oynamayan bir Galatasaray. Kolay işler değil bunlar.
Daha coşkulu beklemez miydin hocam böyle olunca?
Ya kolay değil artık yani iş.
Bu kadar uzun ara ritmimizi bozmuş olabilir.
Tabii.
Bizim bu maçı değerlendirirken bu konuda detayda değerlendirmede seçeneklerimizden biri bu dedi Okan Hoca.
Ha, şurada biraz daha beklenti oluşturdular. Hani İstanbulspor, Alanyaspor hazırlık maçlarında çok gol atan bir Galatasaray olduğu için hani beklenti oluşuyor ama nihayetinde lig maçı farklı abi. Şimdi bir kere son derece doğru çıkan Tarık Üstün de söyledi. Selçuk Hoca var. Kasımpaşa doğru yöntemle çıktı.
Defansif anlamda tabii.
Ama ofansta hiçbir şey yapamadılar. Esasında o fırsatları da buldular. Ama bir şeye dikkat çekeceğim abi, not aldım özellikle. Şimdi 18. dakikada Icardi kornerden topu çıkarttı. Gitti Günay'a baskı yaptı. Bak 50 metre, 100 metre koştu. Baskı yaptı. O baskıyla topu tekrar Galatasaray kazandı. Not aldım 62. dakika. Şaşaboy hücum yapıyor. Geldi defansa tam ceza sahasının önünde süper bir müdahale yaptı. Topu çıkarttı. Yani bu ne gösteriyor?
Daha böyle hani şey olduk yani hoşumuza gitti orada.
Bu ne gösteriyor? Biz bu işe kenetlendik kardeşim. Icardi'sinden Abdülkerim'ine kadar. Biz bu işe kenetlendik diyor.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Avrupa'da eşi benzeri yok. Bu sezon adım adım şampiyonluğa giden ve durdurulamayan Galatasaray önceki gün tarihi bir rekorun altına imza attı. Kasımpaşa karşısında sahadan 1-0'lık zaferle ayrılan Galatasaray üst üste 14. maçını kazandı. Cimbom böylece Süper Lig tarihinde üst üste en çok kazanan takım unvanını eline aldı.
Ligde 14 maçlık galibiyet serisi bulunan Sarı Kırmızılar bu alanda bu sezon Avrupa'nın zirvesinde yer aldı. Yani tüm kıtada Aslan'dan daha fazla maç kazanan takım yok. Yine Avrupa baz alındığında yenilmezlik serisi konusunda Galatasaray'dan iyisi yok. Mertens'in son durumu belli oldu. Şampiyonluk yarışındaki avantajlı durumunu sürdüren Sarı Kırmızılar'da gözler önümüzdeki hafta deplasmanda oynanacak Konyaspor maçına çevrildi. Diz iç bağlarındaki sakatlık nedeniyle Kasımpaşa mücadelesinde takımını yalnız bırakan Mertens'ten kötü haber geldi. Belçikalı futbolcunun gelecek hafta Konyaspor karşısında da kadroda olmayacağı öğrenildi. 35 yaşındaki tecrübeli futbolcu bu sezon 22 maçta 6 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Mertens'in takım için ne kadar önemli birisi olduğunu Kasımpaşa maçında da görmüş olduk. Onun yokluğunda takım hücumsal olarak çok sıkıntı çekiyor. Umarım tez vakitte geri döner. Okan Buruk'tan da tarihi dokunuş. Sezon başında Galatasaray ile anlaşmak için yurt dışından gelirken gülümsemesiyle adeta aylar öncesinden büyük değişimin sinyallerini veren teknik direktör Okan Buruk bu pozitif ruhu Florya'ya taşıdı. Geçen sezonki travmaya rağmen çok çabuk toparlanan Sarı Kırmızılar'da teknik kadro ile oyuncular arasındaki sıcak ve samimi ilişki başarının temellerini attı. Yine futbolcuların kendi arasında da son derece iyi bir ilişkisinin kurulması kötü görünen tabloyu değiştirdi. Florya'daki mutluluk sahaya taşındı ve Türk futbol tarihine geçecek bir başarı yakalandı. Zaniolo'nun gol atıp damga vurduğu ilk maçtan sonra sergilediği sevinç gösterisi de bunun bir örneği oldu. Galatasaraylı futbolcular Kasımpaşa müsabakasından sonra topluca sevinmiş ve ortaya çok şık görüntüler çıkmıştı. Okan Buruk yönetiminde rekorları alt üst eden Sarı Kırmızılar 24 hafta sonunda 60 puana ulaştı. Sarı Kırmızılar maç başına 2,5 puan ortalamasına ulaşarak önemli bir başarıya imza attı. Cimbom bu 24 maçta 19 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 yenilgi aldı. Nelsson'un yokluğunda Konya'da Kaan Ayhan sahada. Galatasaray'ın Kasımpaşa ile oynadığı maçta 75. dakikada gördüğü kartla cezalı duruma düşen Victor Nelsson bu hafta Konyaspor ile oynanacak mücadelede forma giyemeyecek. Başarılı stoperin yokluğunda deplasmanda Kaan Ayhan'ın forma giymesi bekleniyor. Devre arası İtalya Serie A ekibi Sassuolo'dan satın alma opsiyonuyla kiralanan milli futbolcu sarı kırmızılı forma ile ilk kez ilk 11'de sahaya çıkacak. Kaan Ayhan ara transferde geldiği Cimbom'da sadece Trabzonspor maçının son 5 dakikasında görev alırken Kasımpaşa mücadelesinde kulübede kalmıştı.
Rashica'dan da 4. asist. Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Rashica, Kasımpaşa galibiyetinde büyük pay sahibi oldu. Juan Mata'nın ilk yarının başına sakatlanmasının ardından oyuna giren 26 yaşındaki Kosovalı futbolcu Zaniolo'nun attığı golde nefis bir pas vererek asist yaptı. Rashica böylece Galatasaray ile çıktığı 16. lig karşılaşmasında asist sayısını 4'e yükseltmiş oldu. Galatasaray'da Icardi bu sefer boş geçti. Galatasaray'ın Fransız devi PSG'den kiraladığı Icardi, Kasımpaşa mücadelesi öncesi son oynanan Trabzonspor maçında bir gol bir asistle yıldızlaşmıştı. Kasımpaşa karşısında ilk 11'de sahaya çıkan Icardi, 41'de kornerden gelen topa ters kafa vurdu ama kaleci Güney'e geçemedi. İkinci devrede de hücumda istekli ve etkili olan Icardi, 4 maç sonra takımına gol katkısı veremeyerek 90'da yerini Bafetimbi Gomis'e bıraktı. TFF kapıyı kapattı. Playoff falan yok. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı iyice kızışırken son dönemde gündeme gelen playoff sistemi önerisi tartışılmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Portekiz basından A Bola'da yer alan habere göre Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus lig sonunda ilk 4 takım için playoff fikrini sunmuştu. Portekizli çalıştırıcı deprem sebebiyle Süper Lig'de olağanüstü bir durum yaşandığını belirtmişti. Beşiktaş cephesi de bu öneriye sıcak baktığını net bir şekilde ifade etti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Kasımpaşa maçı sonrası bu konuyla ilgili sorulan soruya "Bu saatten sonra tabii ki bir şey değişmesi zor. Belki önümüzdeki sene TFF düşünebilir. Görüşlere de saygı duyuyoruz" cevabını verdi. TFF bu sezon playoff konusunun düşünülmediğini net şekilde açıkladı. Peki önümüzdeki sezon bir playoff uygulaması gündeme gelir mi? TFF cephesinden alınan bilgilere göre federasyonun gündeminde böyle bir konu yok. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.